Dur dur dur. Ve hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Tolgahan Bey, isterseniz böyle alalım rahatça.
Biraz şöyle alalım mı? Kapıyı engellememiş olmayalım.
Çok pardon, ben de şurada bir saniye.
Şöyle sizi de bekletmek istemiyorum. Aynen biz konuşalım hocam yeterli istiyorsanız.
Ben, ben de teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok sağ olun.
Tekrardan ikinci kez anne oldunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok şükür. Yani çok çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çok zor bir doğum oldu yine. <laughs> Benim doğumlarım böyle zor geçiyormuş, bilmiyordum. Ama çok şükür Allah'ıma bin şükür yani isteyen herkese nasip etsin.
Çok şükür maşallah. Sen gerek yok. Artık
Hı hı.
Şimdi de yeni uyandım. Emzirmem <laughs> gerekiyor.
Evet.
O yüzden ağlıyor.
Sağlıklı gördük sizi de maşallah diyelim biz de.
Sağ olun.
Kızınızın sağlık durumu nasıl, son durumu nasıl?
İyiyim. Çok şükür. Ha o iyi.
Onunla bilgi alalım birazcık.
Çok şükür. O iyi olsun da zaten hani çok önemli bir bilgi gelirse.
Hı hı.
Dün Tolgahan Bey'e soramadık. Doğuma siz de girdiniz mi?
Girdim.
Nasıl geçti bir?
Girmez olaydım. <laughs>
Efehan'dan sonra girmeyeceğim demiştim ama dayanamadım, girmek istedim.
Hı hı.
Yine güzel, evet, destek olduğu için girdim.
Ama güzel güç oluyor bana. Evet, aynen. Ama bu son. <laughs> O yüzden <laughs> zaten.
<laughs> Evet, son. <laughs>
<laughs> Düne kadar üçüncü çocuğu konuşuyordu.
Hı hı.
Belli olmaz o işler, tamam, büyük konuşmayalım.
Dünkü doğum yok. Dünkü doğumdan sonra şey tamam dedi. Haklısın çok
Büyük konuşmayalım.
Aynen.
şey.
Efendi abi oldu. Siz de evet konuşmuştuk zaten ilk tepkisi neydi diye.
Abi oldu. İlk tepkisi sevmek istedi. Bugün ikinci tepkisi biraz daha değişikti biraz.
Alina ağlamaya başladı. O da ağlamaya başladı.
Aha.
Garip bir şekilde böyle hani ne demek olduğunu çözemedik ama
Biz de yaşayıp göreceğiz yani evdeki süreçte büyük
Evet.
biraz işimiz, evet işimiz zor.
ihtimalle aralarında bir <laughs> çekişme olacak, ben öyle tahmin ediyorum.
Asıl heyecan yeni başlıyor diyebiliriz aslında sizin için de.
Aynen, macera yeni başlıyor.
Kesinlikle.
Vallahi macera yeni başlıyor.
Kesinlikle.
Peki ilk görüşte kime daha çok benziyor?
Hı hı.
Burun yapısı olur, göz yapısı, çene yapısı.
Ya ben ilk <laughs> Efe'yi gördüğümde Tolga demiştim.
Bence annesi.
Alina'yı gördüğümde böyle bir
Efe'ye çok benziyor aslında.
Efe'ye çok benzettim ama kendime de benzettim.
Efe'ye de çok benziyor ama
Tolga'ya da çok benzettim. Bir ortaya karışık şu an.
ortaya karışık işte.
Peki evet ismini de
Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Amin.
soramadık. Yani Alina ismini siz zaten seçtiniz.
Aha. Evet.
Seçme nedeniniz neydi?
Ya ben Efehan çok, Efe benim çok sevdiğim bir isimdi.
Hı hı.
Tolga da Han istiyordu. Efehan olsun istedik. Ben de Arnavut'um. Efehan çok Türk Türk oldu.
Hı hı.
Benim ailem, Arnavutluk'taki ailem biraz zorlandı <laughs> şey konusunda.
Hı hı.
Dedim ki bu sefer şey olsun, hem Türkiye'de olan bir isim olsun hem de Arnavutluk'ta
Hı hı.
Kız olursa böyle koyalım
olan böyle biraz. Aynen.
Hı hı.
dedik. Kız olunca
Alina da zaten çok sevdiğim bir isimdi.
Evet.
Bir de anlamını falan görünce hemen Alina dedim.
Aynen. Daha fazla bekletmeyelim.
Daha fazla yormayalım biz
Çok
Çok teşekkür
sizi. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
teşekkürler.
ederim.
teşekkür
Allah'a
Çok
Hayırlı olsun tekrardan.
ederiz.
ısmarladık.
Tolgahan
sağ olun.
Çok sağ olun.
abi fotoğraf alabilir miyim ben?
Teşekkürler.
Alalım abi.
Bir detay alalım biz de.